Arkadaşlar artık gelin yani. Yoruldum, aç kapat aç, aç kapat yayını. Nerede bu el ya? Hadi o zaman sekiz K iyidir. Biz sekiz K'dan bir başlangıç yapalım.
Free spins.
Gelin artık yayına ya. Üzdü. Üzdü. <clears throat> Hadi yavrum. Öde bir şeyler artık. Geçen içimizden geçtin amına koyayım. Tamam.
Victory favors the brave.
Seni övdük övdük.
Focused and victorious.
yedi spin sekiz x. Bakacağız. Bakacağız o işlere.
Wisdom is victory.
Ödüyor mu ödemiyor mu bakacağız o işlere. altı spin beş spin on x. Uzatırsa var ya tadından yenmez.
Victory favors the brave. Focused and victorious.
Hadi güzelim. <clears throat> dört spin.
Sür şöyle bir. Ölümsüz tambur. Selamlar iyi yayınlar Doğuçan.
Knowledge is victory.
Elia neredesin sen Elia? Hoş geldin. Kafayı yedim. Yayını aç kapat aç kapat. Sen yayına gel diye aç kapat yapıyorum bak sürekli. <laughs>
Victory favors the brave.
Şans meleğim geldi ya. Bu saatten sonra şansa ihtiyacım yok, siz düşünün. <laughs> Şimdi geldim, oyundan çıkamadım. <laughs> Sen bu Mobile Legends'a bayağı sardın ya. Mobile Legends oynuyordun. Legends. yirmi altı x. Rankın kaç şu an? Rank mıydı? Bayağıdır oynamıyorum. Terimlere uzağım. Türkiye'de güzel bir sıralaman olduğunu hatırlıyorum. Şu an kaçıncı sıradasın? T R'de altı. Oha amına koyayım. Çok iyisin ya. Kız doğuştan e-sporcu amına koyayım. Bütün oyunlara hakim. <clears throat> O zaman ondan gideyim ben bir. <clears throat> Kral formundasın yine.
Free spins.
Çağrı Çetin. Her zaman çağrıcım da <laughs> formundayız da neden öyle bir şey dedin anlamadım. Sen bizim yayınları izlemiyorsun herhalde.
Focused and victorious.
Güzel, sekiz x'le başladı. sekiz x'le başlattıysa ödeyecek vibe'ı verdi. Keşke on beş K spi bet alsaydım. <clears throat> Zafer Mistik şu an yüce olmak için çırpınıyorum. Yapabileceğimiz bir şey varsa söyle. Dün başladım izlemeye. Kanka dün yayın açmadık ki. Öbürsü gündür o. <laughs> Oyun sesini birazcık kısalım. Tamamdır. Oyun şu an nasıl? Of. Nerede lan bu? Ama hadi artık öde oyun. Öde bir şeyler.
Yani uzatman lazım. Bir şeyler yapman lazım amına koyayım. Tamam Elecim, sıkıntı yok. Sen öyle diyorsan öyledir. Dir de. Dir de. Oyunun sesi hep mi gitti ya? Benden mi? Ne oldu ya? Oyunun sesi hep mi gitti ya? Benden mi? Bir problems. Şu an <laughs> ekrandan kapanmış. Abi içmeyeceğim bu alkolü. Sikeceğim bak. İçmeyeceğim bunu.
Victory favors the brave.
Kusura bakmayın. Bu internetinin de. Şu an ses falan iyi değil mi? yirmi dört x'teyiz, son spin. Oyuna var ya gram odaklanamadım. <clears throat> Çok zarar yazmadı yarı yarıya. Aa, hı, şu yayın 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 niye böyle oldu? Abi ya şu an <clears throat> çok kötü oldu bu ya. Amına koyayım ya. Şu an nasıl? Bir dakika. Şu an daha iyi herhalde. Devam devam.
Free spins.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Amına koyayım. Hadi güzelim. Hadi güzelim. Uzat artık. <clears throat>
Focused and victorious.
Elia bet söylesene. Ben şu an aldığım betler hiç ödemedi ya. Senin şansına ihtiyacım var şu an.
Niye böyle yaptı bu ya?
Wisdom is victory.
Abi yayın yayından mı kaçtınız lan? Kasaya göre ufak betten alım yap. Bence de öyle yapayım Ali ya. <clears throat> Biliyorsun geçen akşam hırs yaptık. Kasanın içinden geçtik amına koyayım. Ama şimdi halledeceğiz. Ama oyun açık gibi geldi. Farmlıyordum ben. İki kere oyunu aldı farmı. X lazım. Hadi. X X. X lazım. X. X atmam lazım. X.
Knowledge is power.
Lan şuradan bir oyun uzatmaz mısın be? Hadi lan. Bir uzat lan şuradan. yirmi x'teyiz amına koyayım. Çok şey istemiş olurum bence. <laughs> Neyse. Abi beti düşürelim biz. Bizim bet şuradan düşüreyim ya. dokuz K iyidir.
Free spin.
Abi hiç şansım yok ya. Abi kaç günden beri benim şansımı alıp gittiler ya. Ama Elia'nın şansına güveniyorum. Elia varsa <laughs> şansa ihtiyacım yok. yedi bence. Tamam bundan sonra yediyi deneriz Elia.
Victory favors the brave.
Ama oyun ödemedi bayağı. Bence bet arttırmak da mantıklı geliyor bana. Şu an. Ödemedi ya. Belki öder diyorum. Ben, ben de şans gezmiyor. Bende de yok Elleciğim. Bu yayında alkol içme işini bırakmam lazım. Uzatacak mısın? Uzatma lan. Amına koyayım ya.
Bence de bırak. <laughs> Evet bırakacağım. Yayın yapamıyoruz amına koyayım alkol içmekten. Ama ödemiyor. Neden ödemiyor? Abi. Ele içimden bir ses var. Ne diyorsun? yirmi beş K bet. Hı? Bak bu elde. Bence bu el öder. Ne diyorsun? Bak bu elde ödemedi. yirmi K bet. yirmi beş K. Ne diyorsun? Ama hiç ödemedi ya. Hani max yarısını verdi yani betin. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gel biz bak. Neyse bu. Aynen bir seferlik aynen. Denemek istiyorum yani. Çünkü hiç ödemedi.
Focused and victorious.
Biliyor musun? Boyunu zorlayınca veriyor. Aynen bir seferlik. Şimdi kasayı iki x yapacağım ya. Tam bu el ödeme bak. Tamam fazla. Amına koyayım bet arttıracağımız duydu ya, öde, ödüyor şu an yani. Vay amına koyayım ya. Düşük betle oyuna gireriz. Ödeyesi tutar ya. Öde de bari. Uzat bari de.
Knowledge is victory.
Bence de çok iyi. Ama işte iki K kar yazdı işte iki K. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu yirmi beş K alacağım ya. Damlaya damlaya gölür. Aynen damlaya damlaya. Ben abi bu yirmi beş alacağım. Çünkü içimden bir hissiyat öyle dedi. Al dedi amına koyayım. Hadi lan bol şans. Hadi bol şansımızı alırım.
Free spins.
Ödeyecek bak ödeyecek. Ben içimdeki teşekkürler Elecim. İçimdeki sese inanmak istiyorum.
Hadi lan. İzlemek istemiyorum. Battık. <laughs> Batmadık, batmadık. Sakin ol, sakin ol. Bak. Son üç el, beş el toparlayacağız. Hadi at artık yani. Uzat. Oyunu mu uzatacaksın yoksa? Hadi uzat oyunu.
Focus enters grace.
Uzat lan oyunu be. Uzatsana be. Uzatsana be. Uzatsa çok bambaşka senaryoydu.
Wisdom is victory.
Abi uzat şu oyunu lan. Tamam. Çarpan at bari ya. <clears throat> Uzatmıyorsun. Of of. Battık gibi sanki el ya. Ama olsun, umut beş spinimiz var. Hadi lan. Hadi lan. Hadi abi çarpan at şuraya lan. Abi şu tumble'a bak ya. Of. Şaka gibi ya.
Knowledge is power.
Olsun, içimizde kalmadı en azından el ya, öyle bak. beş x yeni atıyor. Amına koyduğum. Oyun bitmiş amına koyayım, beş x atıyor ya. La bari uzat ya. Yok yok. Düşük farmdan devam. yedi. yedi iyidir. yedi yedi yedi. sekiz sekiz aldım verdim. Öyle miydi lan o?
Free spins.
Kanka biz de sövebiliyoruz. <laughs> Kanka. Bu Athena'nın her şeyini sövebilirsin şu an. <laughs> Yani aleni küfür etmek istiyorum ama olmuyor ya.
Bütün aldık verdik kabul ettik dua ettik ne? Bütün itemler hepsi tamam. Of. Abi benim de bir bahtsızlık var birkaç günden beri. Hep kaybediyorum.
Victory favors the brave.
Az bak. beş x yeni atıyor. altı spin kalmış. Abi şu oyun var ya. Bak bir buçuk haftadan beri bir kere uzatma atmadı ya. Yani fix oynuyorum. Yani bir buçuk haftadan beri düzenli her akşam oynuyorum. Ama yok. Aynen öyle. Çağrı kardeşim. Aynen. <laughs> Ta, ben de ya. beş spin kalmış, beş x var amına koyayım ya. Gel de sövme. Çarpan atıyor. Aynı çarpan atmıyor işte. Anlı, ben anlamadım amına koyayım. Normalde atar da en azından on dört çarpan on beş yapıyordu. Bilmiyorum ama oyunun ayarıyla mı oynadılar? Ne yaptılar? Sikeceğim amına. Abi ben bu şansımı nerede kaybettim acaba? Onu düşünüyorum. Tüm şansımı bir yerde bıraktım bence ya. Hı, son spin on x atıyor. Görüyor musun? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi amına koyayım? Yorumsuz. Yani neyse. Neyse. Sensational. O zaman minik minik arttırıyorum. sekiz. Bence bir kadar düz yapalım. Sonra süperden yedi yapalım. Olur. Olur, olur, olur. Bütün tuşlara basıyoruz bu akşam.
Free spins.
Bütün tuşlara. Her şeyi deniyoruz ama. Hadi bakalım. Bol şans. <laughs> Bir de maksimum veriyormuş.
Focused and victorious.
Ne gülerim ama.
Wisdom is victory.
Bir şey denemek için. Dene, sıkıntı yok elle, deneriz her şeyi. Zaten vermiyor. Her şeyi denemeye müsaitiz yani bu akşam. Bu sola böyle bir şey yaptık biz. Biz bu, bu akşam bu yayını erken kapatalım. Kimse yok. Hiç oyunda şansım da yok zaten. Bir Elya var. Elya olmasa yayını çoktan kapatacağım da. Bir de Çağrı kardeşim. Diğer kardeşlerim siz de varsınız. Bilmiyorum kaç kişi varsınız. Maç mı var bilmiyorum bu akşam. Hiç de bakmadım ya. Şimdi bir yediden hadi lan bol şans hadi bakayım.
Free spins.
Hadi bakayım ödeyecek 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 öde öde öde. Yayında olan kardeşlerim. Baş tacısınız. Bu akşam herkes bizi bıraktı amına koyayım. Nereye gitti belli de değil. Al bak şu ekranın patlamasının güzelliğine bak. Çarpan neredesin? Neredesin? Nerede? Ha neredesin? Abi çarpan yok. Oyunu uzat. Bir şey yap. Neyse. Abi biz bu akşam yayını erken kapatalım ya. Hiç modum kalmadı yani. Çünkü hiçbir şey ödemedi ya. Bu şartlar altında oyuna devam edemeyeceğim. İnat yaparsam da kasanın içinden geçeceğim biliyorum. Teşekkürler Elya'cığım.
Knowledge is power.
Sen de olmasan var ya bu moral motive Abi bütün hevesim kaçtı ya. altı x nedir ya? Son üç spin kalmış. Üf, yemin ederim çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü, çok kötü.
Victory favors the brave.
Çok kötü abi ya. Yani anlaşıldı bu. Şaka gibi. Çok kötü. iki x atıyor. İçimizden geçtin amına koyayım. Anlaşıldı bu durum. Neyse. Elleciğim bu arkadaşlar bu akşam yayını erken kapatalım. Hiç şansım yok. Biliyorum kasayı eritmek de istemiyorum. Elleciğim bu akşam yayını erken kapatalım. Teşekkür ederim beni yalnız bırakmadığın için. Kasayı düzle. <laughs> Puşla bakalım, puşla. Hadi lan bol şans.
Free spins.
Hadi bakalım. Hadi lan son tur. Elliyeyi kıracağım, kafamı kırarım ama. Teşekkürler Elya'cığım. Nasıl şu ekranın patlama güzelliğine bakar mısın ya? Çarpan yok ama. Ya beni de mest eden bu sonsuz tumble zaten ama.
Focused and victorious.
dört x attı. Şaşırtıcı. Hiç atmasaydın ya.
Wisdom is victory.
sekiz x. Şaşırtıyorsun. Dönüyoruz mu yoksa? Aynen anla, anladı anladı.
Knowledge is power.
Anladı gideceğimize. sekiz x'ler falan yirmi x'teyiz şu an ya. Güzel. Ya burada bir sonsuz tumble yakalarsak, bunun bir sonsuz patlamaları var. Onu yakalarsak güzel eder.
Victory favors the brave.
yirmi beş x'teyiz.
Güzel tumble. Devam et. Hiç bırakma.
Focused and victorious.
Çok güzel. Bir de uzat lan. Yapma lan. Olsun, money back yazdım. Yapacak bir şey yok. Bu da gol değil el ya. <laughs> Neyse, bu akşam yayını erken kapatalım. Hiç şansımız yok. Kasayı da yalandan piç etmeye gerek yok. Ya benim oyun stratejim bu. Baktım şansım olmadığına inanıyorum. Aynen. <laughs> Neyse ki yüz K oldu. Hiç oynamam abi. Kasayı niye yalandan piç edeyim ki? Bu akşam da erken kapatalım. Önemli değil. iki üç üç kere yayını kapataç yaptım zaten. Zaten bir saati de geçti. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Elia, yarın görüşürüz. Yarın gel bak. Şu oyundan kop artık. Bizi çok ihmal ediyorsun. Allah'a emanet. Hayırlı geceler. Görüşürüz Elia'cığım.